Onuncu sorumuz, e, bu sayfanın ilk sorusu. Taban yarıçapı beş, yüksekliği on iki birim olan şekil birdeki dik dairesel koni tepe noktasından geçen tabana dik bir düzlem boyunca kesilerek özdeş iki parçaya ayrılıyor diyor. Bu iki parça döndürülüp şekil ikideki gibi yarım çemberler boyunca birbirine yapıştırılarak bir cisim oluşturuluyor. Bu cismin şekil üçteki gibi düz bir masa üzerine konuluyor. Buna göre bu cismin içine sığabilecek küre biçimindeki en büyük topun yarıçapı kaç birimdir? Şimdi öncelikle şuradan hemen burası beş vermiş, yükseklik on iki vermiş, dik üçgen olduğuna göre buraya da on üç kaldı. Bunun içine yerleştirebileceğimiz en büyük küreyi de şöyle bir gösterelim arkadaşlar. Şöyle bir küre oldu. Evet. Şimdi arkadaşlar bir kere merkezden teğete indirdiğimiz doğru dikti. Şu uzunluk da kürenin yarıçapına eşit. Şimdi bunu şöyle gösterelim arkadaşlar. Şeklimiz, şeklimiz şuraya çizelim hatta. Şu şekilde. Buradan da burası merkezimiz. Buradan da dikilmiş. Şimdi uzunlukları bir yazalım. Ee, burası yarıçap zaten. Burası da yarıçapı. Kürenin yarıçapları. Şu uzunluğun tamamı on üç. on üç. Burası arkadaşlar şunun tamamını beş vermiş zaten. beş olduğuna göre buraya da beş eksi R kaldı. Bakın burası da on iki idi zaten. Şu üçgen ile bu üçgen benzer üçgenler, benzer üçgenler. Biz R'yi bulmaya çalışıyoruz. R bölü on iki eşittir. Bakın R'nin on ikiye oranı doksanın karşısındaki beş eksi R'nin büyük üçgende doksanın karşısındaki on üçe oranına eşit olur. Yani buradan da on üç R eşittir. Burası altmış.
Eksi on iki R oldu. on iki R'yi de karşıya atarsak yirmi beş R altmış oldu. R de eşittir altmış bölü yirmi beş. beş ile sadeleştirirsem on iki bölü beş, yani doğru cevap Denizli olacaktır. on birinci soruya geldik arkadaşlar. Yarıçapı üç santimetre olan çeyrek daire çap ekseni etrafında üç yüz altmış derece döndürülüyor. Oluşan cismin hacmi ve tüm alanını hesaplayınız diyor. Çap eksenimiz şu eksen arkadaşlar. Bu eksen etrafında üç yüz altmış derece döndürdüğümüzde oluşan şeklimiz şöyle bir şekil. Bakın dikkat ederseniz burada bir aslında yarım küre var. Bu kürenin hacmini bulabilmek için hacmi eşittir dört bölü üç pi çarpı R, R değeri üç, üçün küpü çarpı bir bölü iki oldu. Yarısını almamız gerekiyor. Ee, şu ikiler sadeleşir, iki ile dört. Burada iki kaldı. Burada da üçün küpüyle üç sadeleşirse üçün karesi kalır zaten. üçün karesi dokuz, iki ile çarptığımızda o da on sekiz pi oldu. Tüm alanını bulmak için de tüm alanı zaten, e, alan eşittir. E, dört pi r kareydi. dört çarpı pi çarpı r'nin karesi r üçün karesi oldu. Yalnız bunu arkadaşlar ikiye bölmemiz gerekiyor. Artı bir de altta oluşan daire var. Bu dairenin de alanını bulalım. Pi çarpı üçün karesi oldu. Alan da eşittir. iki ile bunu sadeleştirirsek yukarıda iki kaldı. Ee, üçün karesi dokuz, iki ile çarptık on sekiz pi artı dokuz pi, cevabımız da yirmi yedi pi olacaktır. on ikinci soru, yarıçapı üç santimetre olan küre şeklindeki karpuzun merkez açısı otuz derece olan diliminin alanı ve hacmini bulunuz diyor. Alanına bakalım önce. Alanına baktığımızda alan eşittir. Kürenin alanı dört pi r kareydi. dört çarpı pi çarpı r'si, r'si bakın buradan üç. üçün karesi. Yalnız bu biz şu yüzeyin alanını buluyoruz şu anda. Kürenin tamamı üç yüz altmış olduğunda dört pi r kareydi. otuz demek ki üç yüz altmışta otuzluk dilim olacaktır. otuz bölü üç yüz altmış. Artı buna bu taraftaki bakın alanı ve arka taraftaki alanı eklememiz gerekiyor. Bu taraftaki alan dairenin yarısının alanı, arka tarafta da diğer yarısının alanı olacaktır. Dairenin alanını pi r kareden buluyorduk. Yarısı pi r kare bölü iki, diğer tarafı da pi r kare bölü iki. Toplarsak pi çarpı r kare olur. Pi çarpı r'si de zaten üçün karesi oldu. Sadeleştirmeyi yapalım gerekli işlemleri. Sıfırlar gitti. otuz altı ile üçü sadeleştirdik. on iki kaldı. dört ile on iki sadeleşirse altta üç kalır. üçlerden de bir tanesi giderse demek ki burası üç pi oldu. üç pi. Artı üçün karesi dokuz, dokuz pi ile eklersek on iki pi alanımız olur. Hacmi ise kürenin hacmi dört bölü üç pi r küptü. Pi çarpı r'si üçün küpü. Burada da aynı şekilde üç yüz altmış derece olduğunda bu, e, bu formül geçerliydi. Ama otuz derecelik, e, açıya denk gelen küre diliminin hacmi ise otuz bölü üç yüz altmış ile çarptığımızda elde edilen değerdir. otuzda sadeleştirdik yine. üç ile otuz altıyı sadeleştirdik. on iki kaldı. on iki ile dördü sadeleştirirsek burada üç kalır. Bu üç ile üç sadeleşirse iki tane üç paydan gitti. Sadece üç pi olacaktır. iki bin on iki Üniversite Sınav Sorusu on üçüncü soru. Sorumuzu okuyalım. Yarıçapı R olan bir küre ile taban yarıçapı R olan bir dik dairesel silindir ve bir dik dairesel koni veriliyor. Bu üç cismin hacimleri eşit olduğuna göre eşit diyelim bir. Yarıçapı R olan kürenin hacmi dört bölü üç pi r küp eşittir. Yarıçapı R olan bir dik dairesel silindirin hacmine eşitmiş. Pi çarpı R'nin karesi çarpı silindirin yüksekliği de H S olsun. Aynı zamanda bu yarıçapı yine R olan bir dik dairesel koninin hacmine eşitmiş. bir bölü üç pi R kare çarpı H koni oldu. Eşitleyelim. Önce birinci ile ikinciye eşitlersek pi'ler gidecektir. R kareler gider. Hatta şöyle yazalım önce. dört bölü üç pi R küp eşittir pi R kare çarpı H S. Pi'ler gitti. R kareler giderse H S eşittir. Buradan şöyle yazalım. H S eşittir dört bölü üç R olur. Birinci ile üçüncüyü de eşitleyelim. Birinci ile üçüncüyü de eşitlediğimizde burada da koninin yüksekliğine ulaşacağız. dört bölü üç Pi r küp eşittir. Yine pi r kare çarpı h koninin yüksekliği bölü üç oldu. üçler sadeleşti. Pi'ler gitti. R kareler de sadeleşirse dört R eşittir koninin yüksekliğine verdi. Şimdi değerlerimize bakalım. Koninin yüksekliği diyor. Koninin yüksekliği dört R. Silindirin yüksekliği dört R bölü üç. üç katıdır. Bu doğru arkadaşlar. Silindirin yüksekliği iki R bölü üçtür diyor. Hayır, dört R bölü üç. Dolayısıyla bu yanlış oldu. Üçüncüye baktığımızda koninin yüksekliği dört R'dir diyor. Koninin yüksekliği dört R'dir. Bu da doğru oldu. Doğru cevabımız bir ve üç olur. Yani doğru cevap Denizli oldu.